Çin'de çekerse süper.
Tarım ve Orman Bakanlığı'nın elektrikli traktörü tek çeker.
10 lira için 15
Şöyle. Çekiyi ters çevirmişler. Herhalde şey yaptı.
Yalnız hidrolik kulağı iyi yere yakın bayağı.
Çekiyi ters çevirmişler Ahmet, herhalde saman yaptılar traktörle.
Bak led lambalar yapmışlar. Buraya led, şuraya led.
Üstü de senin enterin defterinde.
Ben de onu diyecektim işte. Şurada ne yazıyor? Traktörü şarja takmak için. Ha, içeriden okunuyormuş.
Şöyle mi bakayım?
Hı.
Ama şey bence ya.
Traktörü şarja takmak için dikkat edilmesi gereken yer. Sol yan taraftaki şarteli aç.
Şöyle teker boyutu, arka teker boyutunu. Ön teker boyutu. Bence çok şey ya. Küçük tekerler falan.
Ne? Çok küçük gibi duruyor aynen. Tek çeker model.
Tek teker yani traktör aslında büyük gibi duracak da tekerlerden dolayı çok küçük duruyor bence. Şöyle. Bir de içine binelim.
Maalesef tarımdan o kadar umutsuzum.
Şöyle içinde göstereyim. Çift teker modeli de vardı. Şöyle bir direksiyonu var. Direksiyonun derinlik ayarı yapılıyor herhalde ama şimdi uğraşmayak onunla.
Şu kısma bakar mısın?
Şurada şöyle tuşları var. Bunlar hiçbir bilgim yok. 1, 2, 3, 4, 5 diye yazmışlar. Şurayı. Şunları bilmiyorum. Şu büyük ihtimal el gazıdır.
Aynen olabilir. Ama vitesler orada mı Mehmet?
Şurada vites göremedim ben.
O vites olabilir.
Vites mi bu?
Olabilir.
Şunlar şu olamaz mı ki?
Bilemem.
Şeydeki gibi.
Yalnız baksana debriyaj yok.
Opel Combo'lardaki gibi. İşte debriyajı yok. Fren. Gaz var. Şöyle debriyajı yok.
Şu kısmı göster istersen, aydınlatma lambalarının hepsi bu kısımda konumlandırılmış.
Şurada çakmaklık var. Şurada klima adet klima göstergesi.
Şarj kablomuz da burada arkadaşlar.
Çekiyi niye böyle yapıyorlar benim anlamadım ya.
Sunroof'u var.
Öyle olunca ne oluyor yani?
Şurada bir tane şey var.
Direkt şuna bindirmeli.
Hava menfezleri var. Şurada bir göl deliği var.
Dört tekerli rampada kullanılır ya.
Bundan sonra şurada elektronik gösterge.
Çevirince kırsın diye.
Bu biraz şeye benzemiyor mu?
Düz olsa gene aynı.
Tümosa'nın göstergelerine benziyor, yeni göstergelerini.
Tümosa'nın göstergesine benziyor. Şunlar da bizim Hatat'ın gösterge şeyleri gibi, tuşları gibi.
Aynen öyle.
Aynısı.
Bunu çoğaltabilir.
Dörtlü flaşör şey. Kontağı şurada.
Çoğaltıcı alıyor.
He.
Şöyle.
İki çıkışı takıyor. Direktmen dört çıkış oluyor.
2'yi oraya veriyor.
Bence vites şunlar Ahmet.
Ha, orada 4 oluyor. He.
Şu combo gibi olabilir.
Hı?
Mükemmel böyle.
Öyle mi?
Kombolardaki gibi olabilir mi?
Onu da mesela oraya altına koyacaksın şuraya.
Bilmiyorum.
Çamurluk var ya üstte.
Bence o farklı bir şey ya.
He.
Ama el gazı yok ama.
Oraya motor gidecek.
El gazı budur herhalde büyük ihtimal.
Orada buradan alıyor, buradan mı?
Traktörün şarj kablosu burada.
Yani şey.
Şöyle.
Hayırdır rahat
Enteresan şey.
Bu dolu dolu bir traktör değil.
Yani küçük.
Ama elektrikli bir traktör. İki adet aydınlatma da koymuşlar.
Sonuçta yerli üretim.
Şöyle. Şöyle. Şurada radyomuz var. Arkada iki tane hoparlörümüz var. Arkada iki adet hava menfezi. Önde de 4 adet. İki şurada. İki de şurada olacak şimdi. 4 adet de hava menfezi var. İçeriden çok uzun, burnu uzun bir traktör. Heybetli bir traktör gibi duruyor. Ama tekerleri çok küçük bence.
Çift çeker olsa çok daha iyi olur.
Şurada şey var. Bu herhalde şarj yeri.
Şarj yeri.
Arada.
Şu burada değil aslında. Bir altta daha var.
Şurada bir el freni var. Bilmiyorum orası neyse, şarj yeri midir artık, neyse bilmiyorum. Bir bilgim yok.
Bir tuhaf.